Ya, dünyadaki en iyi bisikletçi benim. <laughs> Abi sen mi geldin?
Lan!
Rıfkı ne yapıyor lan hoplaya zıplaya?
Abi ne yapacağım ya? Dünyadaki en iyi bisikletçi oldum da.
Dünyadaki en iyi bisikletçi mi oldun? Galiba en iyi ikinci bisikletçi demek istedin.
Yo, bayağı bildiğin en iyi oldum. Benden iyisi yok.
Oğlum burada ben varım ya.
Pardon abi, sen bir ben iki o anlamda yani.
Yani şöyle aferin adam ol bak.
Şaka lan şaka, ben daha iyiyim. <laughs> Aa, abi ne vuruyorsun ya?
Ne diyorsun lan? Al bunu. Oğlum ben var ya, ben mahalledeki en iyi bisiklet sürücüsüydüm.
Oha, ben de öyleyim ki bak şimdi sana göstereyim.
Hadi göster lan madem. Bak şimdi yarışa geliyor. Oo şuna bak, mahallede bir sürü kişi varmış. Herkes şu an yarışıyor.
Çok hızlı gidiyorum. Ya, işte bu roket gibiyim. Şu hıza bak.
Rıfkı bu ne lan böyle?
Ne olmuş abi?
Şuna bak, bir buçuk kilometre hızla gidiyor ya.
Hızlanayım abi.
Aa bak şimdi dokuz kilometre, on kilometre hızla çıkıyor maksimum. Oğlum ben sürerken var ya bak yüzle giderdim ya.
Yüz mü? Yok artık.
Tabi oğlum bak mahallede birinciydim diyorum ya.
Çok yoruldum. Birinci miyim? Birinci miyim? Vallahi kimseyi göremiyorum. Birinciyim herhalde.
Kimseyi göremiyor çünkü sonuncu oldun oğlum. Şuna bak, adamlar fark attı gitti ya Rıfkı. Sen daha yarışı bitireceksin de bak bak. Oo, ah anca yeni bitirdik. Herkes bak orada sıralandı, bizim Rıfkı önde böyle ağlıyor. Yarışı bitirmesi tam elli altı saniye sürdü ya.
Nasıl yani? Ben iyi bisikletçi değil miyim? Neden?
Tamam lan tamam, ağlama. Seni ben bu mahalledeki en iyi bisikletçi yapacağım Rıfkı. Bu yarışa gireceğiz ve birinci olacağız, tamam mı?
Ama ben birinci olmalıydım şimdiden. Nasıl sonuncu oldum? Nasıl bu kadar ezik olabilirim?
Oğlum sen rahat ol. Senin abin eskiden bisikletçiydi diyorum ya.
Oley be. Neyse ki abi sen eskiden her şeyi yapmışsın ha. Helal olsun valla.
Tabi oğlum bak ben diyorum. Şimdi ilk olarak Rıfkı sana birazcık antrenman yapmamız lazım. Bak böyle buraya geliyorsun. Bak burada görüyorsun. Bisikletçi rampaları var.
Ana bak insanlar sürüyor.
Ih, ih, en iyi bisikletçi olmalıyım.
Ne diyor lan bunlar? En iyi ben olacağım bir kere.
Harbiden şu eziklere bak, en iyi ben olacağım diyorlar ya.
Burada biz varız biz.
Evet.
Sonra bak Rıfkı burada rampalar gittikçe değişiyor. Bak burada daha hızlı rampa var. Çok daha hızlı sürüyor.
Vay be.
Sonra bak bak Rıfkı daha da iyileri var. Burada roket gibi sürüyor bak, görüyor musun?
Oha nasıl sürüyor lan bu? Bu nasıl geçeceğiz? Benden hızlı kimse yok.
Bak çok artistlik yapıyorsun. Şu an eziyiz diye bizi hafife alıyorlar. Gel lan Rıfkı sana bir antrenman yapalım şöyle görsünler ya. Buraya gel çalış burada.
Annem abi içine girdim diğer kişinin. Yürü git lan buradan. Gelmiş içime giriyor ya.
Sus lan çakal.
Pe bak ya, biz artistlik yapıyor. Neyse ki şu an bak Rıfkı'nın enerjisi her saniye artıyor. Şu an yirmi yedi oldu, yirmi sekiz oldu, yirmi dokuz oldu. bir bir artıyor ve şu an otuz bir oldu.
otuz bir enerji. Evet şimdi işleri bitti. Şuna bak, enerjim otuz bir olunca bisikletin içine girdim.
Oha lan Rıfkı, bisiklet gövdenin içinden çıkıyor.
Tabii abi şuna bak, artık böyle takılıyorum ben.
O zaman bayağı hızlanmıştır bizim Rıfkı. Girelim bakalım şimdi yarışa. Ne olacak? Hadi oğlum Rıfkı saldır.
He, gidiyorum.
Rıfkı bu ne oğlum, hala çok yavaşsın ya. Bak bak altmış iki ile gidebiliyor en fazla.
Neden neden? Nasıl bu kadar yavaş olabilirim ya?
Sana şu an Rıfkı var ya bak bayağı enerji lazım. Diğer bisikletçiler roket gibi gidiyor ya. Bizim Rıfkı hala ezik.
Bitireceğim yarışı, bitireceğim.
Hadi Rıfkı hadi bitmek üzere. Oh bitirdik. Bak yine önde ağlıyor bizim Rıfkı ya. Bak bak. Herkes çok hızlı bizden. Ama neyse ki bu sefer yarış daha hızlı bitirdik ve tam kırk saniye sürdü. Antrenman yapmak işe yaramış.
Oley ben azından işe yaramış.
Tabi oğlum bak şimdi ama oyun bize ekstrası özel şu an pet vermiş. Evcil hayvan. Hemen bunu al diyorum bakayım. Aldık. Bizi tam yüz x antrenman bonusu verecek mesela. Şu an bunu ekstra takıyorum. Taktım. Ve şimdi antrenman yapmaya başlayınca bakın her saniye ekstrası yüz bir enerji geliyor.
Bu nasıl bir güç? Ama burası çok sıkışık oldu ya.
Sesini çıkarma, sakin ol. Hep beraber çalışıyoruz burada.
Abi burası bayağı sıkışık.
Lan tamam sakin ol. Zaten enerjimiz zaten Express beş bin oldu. Buraya girip çalışabiliriz. Artık burada bak beş yüz enerji geliyor. Hatta Express buraya girip çalışabiliriz. Burada enerji altı yüz altı yüz geliyor. Ama bunlara bile Express gerek yok. Çünkü bir sürü hediyemiz var. Şimdi hepsini açacağız bakalım. Rıfkı'nın enerjisi çok hızlı artmaya başlayacak.
Oley be oley.
Ne diyor bak burada ücretsiz paket. Tamam al diyorum bakayım. Bize yirmi kat veren pet verdi Express. Süper oldu. Hemen bunu da giydik. Of şu an yüz yirmi kat gelecek. Çalış bakayım Rıfkı kaç geliyor şu an her saniye? yedi yüz yirmi altı geliyor Express artık. Bakın çok hızlandı.
İşte bu, işte bu, roket gibi gideceğim.
on beş bin enerji oldu lan Rıfkı. Hadi gidelim bakalım yarışa. Rıfkı Express bayağı hızlandı. Hemen yarışa giriyoruz şimdi. Onlara göstereceğiz.
Göreceksiniz lan.
Hadi Rıfkı geçiyorsun bak soldakine geçiyorsun. Nereye gidiyorsun lan? Ben nasıl geçebilirsin?
Hehe ezik.
Of Express şu an Rıfkı'nın hızı otuz bir binle gidiyor. İşte bu yarış bitirdik. Of Express şu an Rıfkı artık yedinci oldu, gördünüz mü? Yarış sadece on üç saniye içinde bitirdik. Aşırı hızlandık ve tam yüz yirmi beş kupa kazandık. Hemen bu kupalarla bak gelip buraya Express'i açabiliriz petleri. Bak burada bir kupaya ezik yumurta varmış. Onu açıyorum şu anda. Bakalım ne gelecek ezik yumurtanın içinden. Şu an açtık dandik ezik yumurtayı. Hop bu lan içinden olağan dışı diyor. Kötü mü yani? Bakayım lan tavşan gelmiş en dandik Express'i. Ve şimdi yirmi beş kupa isteyen özel yumurtayı açıyorum. Bakalım ne geliyor içinden. Mavi yumurta bu şimdi. Açtık ve içinden oho bu ne ya? Bu da dandik bak. iki kat veriyor Express. Çok dandik bunlar. Bu evcil hayvanlar bayağı dandik. Bize güç falan vermezler. Şuna bak bizde özel yüz kat veren evcil hayvan var.
Evet abi çok iyi ya, çok iyi.
Gelen diğer ödüllerimizi alalım bakalım Rıfkı, şöyle alıyoruz. Ne diyor burada bak palyaço mu ne lan bu? Aha palyaço yumurtası ekstrası açıyorum şu an ve içinden destansı evcil hayvan geldi yirmi kat. Bunu da giydim hemen. Şu an ekstrası yüz kırk kat enerji gelecek çalışırken. Hemen giriyoruz bakayım, her saniye sekiz yüz sekiz yüz geliyor enerji, mükemmel oldu.
İşte bu, işte bu.
Lan çekil şuradan, ben çalışıyorum.
Sus lan.
Evet lan artiste bak ya, burada biz çalışıyoruz. Bu mahallenin kralı biz olacağız. Hala ben çalışıyorum diyorlar. Biz de Express Rıfkı çalışırken buradan diğer ödüllerimizi toplayalım. Mesela bak çark varmış. Çarkı döndürüyorum bakayım ne geliyor içinden şimdi. Hop hadi güzel bir şey ver lan. Hadi çark çık. altı yüz enerji verdi. Bu ne ya? Çok dandik söylesi. Vallahi bayağı dandikmiş çark. Şimdi hediye kutusunu açıyorum bakayım buradan. Oo bir sürü hediye gelmiş. Express. Hepsini alıyorum şimdi. elli enerji, yüz enerji lan. Bu ne? elli yüz ne ya? yüz elli kupa verdi. on beş dakika boyunca bir buçuk kat çalışma gücü. Bonus ekspresi aldık. Kupa bonusu da aldık. Hepsini aldık. Pet de verdi bize. Of of bir sürü ödüller aldık şu an. Ve artık her sene ekspresi bin beş yüz enerji geliyor.
İşte bu, şimdi işleri bitti.
Ama Express yarışa gitmeden önce buradaki en iyi yumurtayı açacağım. Bak altı yüz kupa istiyormuş. Açıyorum bakayım içinden ne gelecek şu an. Güzel bir şey gelecek mi acaba? Şimdi göreceğiz ve içinden aha bu ne lan böyle dandik geldi ya. dört kat veriyormuş en kötüsü burada. Oo daha iyi yumurtalar da var. Şunlara bak. Ama dokuz bin kupa istiyor falan, çok istiyor Express. Falan çok istiyormuş. Hemen şöyle yarışa girelim bakalım. Onlara günlerini gösterelim. Hadi Rıfkı oğlum seksen bin enerjimiz var şu an. Saldır. Hop hop Express şu an çok hızlı gidiyoruz.
Hadi Rıfkı, hadi hadi hadi.
Abi geçeceğim.
Beni asla geçemezsin ezik.
Lan ne oluyor? Yandaki çok hızlı gidiyor XO Ailesi şu an. Onu geçeceğiz. Lan geçemedik ya XO Ailesi. Ama güzel. Rıfkı yedinci oldu ve yüz seksen sekiz kupa kazandık. Bu şu an bayağı iyi oldu. Yarışı on saniyesinde bitirdik.
Niye yedinci oluyorum? Neden ya neden?
Oğlum enerjin çok az Rıfkı ya. seksen bin de olsa yetmiyor bak. Hemen buraya gelip biraz daha çalışmalıyız burada. Ve şu an şöyle bakın bin yedi yüz bin yedi yüz geliyor. Çünkü burası özel bant ve en az elli bin enerjimiz olması gerekiyor bant için. Ve bizde bu enerji var. O yüzden mükemmel. Günlük bonus da varmış bak. Aldım gene pet verdi. Kedicik. Neymiş bu bakayım? Özel evcil hayvan. Hepsi dandik XO Ailesi. Vallahi hepsi dandik. Şu an bizim petlerimiz en güzel petler. Burada iz varmış. Buna hız yüzde beş diyor. Bunu da aldık. Tamam madem. Bir sürü şu an bonusumuz oldu. Şöyle yeniden doğum da yapayım bakayım. Daha çok kupa gelsin. Şu an kupalarımızı sıfırladık ama daha çok kupa gelecek. Enerjimiz bayağı oldu evet tamam. yüz kırk bin oldu XO Ailesi.
Şimdi o görecek lan beni geçen vardı ya.
Evet bunu gösterelim ya. Hadi bakayım. Yarış başlıyor. Başladık XO Ailesi. Of. Bak soldaki şu an az önce bize geçmişti bu.
Geçeceğim lan seni.
Dur dur.
Ezik.
Of XO Ailesi şu an iki yüz seksen bin kilometre hızla gidiyoruz ve yarışı bitirdik. Rıfkı şu an ilk defa altıncı oldu XO Ailesi. Yarış sadece on saniye sürdü. Bayağı hızlı bitirdik ha.
Bu mahalledeki herkese göstereceğim abi. En iyi benim ben.
Evet Rıfkı en iyi sensin lan. Hepsi bunu görmeli. Hemen şöyle çalışalım bakalım biraz daha. Bize bonuslarımız gelsin bol bol.
Çok yoruldum.
Ve XO Ailesi enerjimiz şu an beş yüz bin oldu.
Çık artık içimden lan, yürü git. Ne diyorsun lan?
Gerçekten bu da geldi ya. Bize laf atıyor artiste bak. Burası bir kere bizim lan.
Ne diyorsunuz lan? Ben çalışıyorum burada.
Lan burada biz çalışıyoruz iki saattir.
Bırak abi Ezi'ye bak ya.
Lan artık gücümüz beş yüz bin. <laughs>
Vallahi Rıfkı artık enerjimiz beş yüz bin oldu XO Ailesi. O yüzden hemen bisikletimizi şu an değiştirelim. Bak burada şu an bir sürü bisiklet varmış. Hemen XO Ailesi geldim buraya bak. Burada şu an pembe bisiklet XO Ailesi takabiliriz. Taktım ve artık bisikletimiz pembe oldu.
Lan pembe mi? Neden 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 neden?
Ne oldu lan Rıfkı?
Ya, pembe bisiklet mi olur ya?
Oğlum oğlum tabii gayet güzel.
Gerçi aslında güzel ha, beğendim, bak bak bayağı havalıyım.
Evet oğlum bak bence de bayağı ballısın. Ve parlak parlak duruyor. Şimdi XO Ailesi buraya giriyoruz bakalım. beş yüz binlik koşu bandı. Bakalım bize kaç enerji getirecek. Girdik şu an ve hop. Oh, XO Ailesi her saniye iki bin üç yüz enerji veriyor bize. Enerjimizi manyak arttırıyor.
İşte bu, işte bu, hepsini yok edeceğim lan.
Aferin lan Rıfkı. Ama şimdi yarış vakti.
Onlara günlerini göstereceğim.
Yarışa giriyoruz bakalım XO Ailesi şu anda acaba altıncılığın da üstüne çıkacak mıyız? Yarış başladı. Hadi Rıfkı. Hadi oğlum bak şu sağdaki kız çok hızlı gidiyor.
Geçeceğim onu.
Oo lan hadi hadi. Oha şöyle sağdaki kız amma hızlı gidiyor ya. Geçemedik ha. Vallahi yine altıncı olduk. Ama bu sefer yarışı XO Ailesi sekiz buçuk saniye içinde bitirdik. Bayağı hızlanmışız.
İşte bu, onlara gücümü göstereceğim.
O zaman madem biraz daha antrenman yapalım. Enerjimizi iyice arttıralım.
Evet abi. beş saat sonra.
Enerjimiz tam bir milyon oldu XO Ailesi.
Ne bir milyon abi? bir milyon yüz yetmiş bin lan.
Vallahi Rıfkı doğru diyorsun ha. Resmen arada yüz yetmiş bin fark var ha.
Ya gidin diyorum buradan gidin, çok kalabalık oldu ya.
Lan tamam gidiyoruz artiste bak ya. XO Ailesi biz de şu an buradaki özel üstteki mükemmel koşu bantlarına geldik ama bizi kovuyor buradaki prolar ya. Ama anlamıyorlar ki biz daha proyuz. Artık enerjimiz de milyonu geçtiğine göre hemen yarışa girelim bakalım. Şunlara gücümüzü gösterelim ya. Hadi bakayım Rıfkı oğlum başladık.
Hepsine göstereceğim.
Of XO bak az önceki kız bize geçen beş milyon geçiyoruz. Şu an iki buçuk milyon kilometre hızla gidiyoruz XO. Oh çok hızlıyız ve of yarışı resmen bitirecek. altı bin kupa geldi tek seferde, beşinci olduk. Yarış sadece XO yedi saniye doksan dokuz saniye içinde bitirdik. sekiz saniyenin bile altında. Vallahi aşırı hızlandık ha.
İşte bu, işte bu.
Ve şimdi XO böyle bir yarışa daha girelim. Şuradaki özel bak gri yumurta açalım. dokuz bin kupa istiyormuş, bayağı fazla. Hemen yarışa girdik bakayım. Bir daha şu ezikleri tokatlayalım. beşinci olalım ya. Gösterelim şunlara. Of of işte bu.
Geçiyorum abi. Beni de bekle. Ne diyorsun lan ezik?
Of XO manyak geçtik. Bu ne ya, aşırı hızlı lan. Sanki sonra daha hızlı gittik gibi geldi bana. Bakayım vallahi XO bir saniyede daha hızlı gitmişiz. Güzel, şu an on üç bin kupamız oldu. Hemen bununla gelip buradaki özel yumurtayı açıyoruz. Tam dokuz bin kupa istiyor. Açtık bakayım. Umarım içinden güzel bir şey gelir ve hop içinden nadir geldi. Ama yedi buçuk kat güç veriyormuş. Yani şu an bizim petlerimiz çok daha iyi, o yüzden işe yaramaz yani, dandik. Biz çalışmaya devam edelim değil mi Rıfkı?
Evet abi, onlara göstereceğiz.
on saat daha sonra.
Eh, eh, yeter yeter artık bisikleti süremiyorum bile ya. Resmen bisiklet duruyor, ben koşuyorum.
Ne oldu lan Rıfkı, yoruldun mu?
Abi yoruldum tabii ya, şuna bak, enerjim on milyon oldu.
Hayır hayır XO Rıfkı yanlış söylüyor. Enerjimiz şu an tam on bir milyon oldu.
Ama artık abi titriyorum, yeter ya.
Tamam tamam dur ya dur yeter. XO şu an var ya manyak hızlıyız, manyak enerjiyiz. Hemen şuradan böyle bisikletimizi değiştirelim. Bu da bak kırmızı özel bisiklet varmış XO, onu aldım şu an, taktık. Of.
Oha abi, tekerlekleri ateşli lan bunun, vallahi mükemmel duruyor.
Oha lan Rıfkı, vallahi XO çok güzel duruyor, şu bisiklete bakın. Vallahi mükemmel. Ve giderken arkamızdan bak böyle mavi mavi şeyler çıkıyor.
İşte bu, işte bu, şimdi işleri bitti onların.
Hadi bakalım o zaman. Yarışa giriyoruz şimdi XO, bakalım kaçıncı olacağız. Şu an bayağı hızlıyız ve yarış başladı XO. Of çok hızlı gidiyoruz şu an, roket gibiyiz lan. Sağdaki bak bizi geçiyor ama arkamızdaki XO şu an resmen yok ettik. yirmi iki milyon kilometre hızla gidiyorduk. Oo ve şu an Rıfkı dördüncü oldu XO. Tam altı saniye içinde yarışı bitirdik.
İşte bu lan, vallahi mükemmel.
Vallahi mükemmel ve XO şu an manyak kupa geldi. Bir daha yarışa girelim bakalım. Daha da hızlı gidecek miyiz? Oo başladık bak.
Bizi de bekle lan. <laughs> Ezik lan bunlar.
Vallahi ezikler hop of XO çok hızlı bitiriyoruz. Tam on sekiz bin kupa geldi, şuna bak ya. Tek bitiriş daha, manyak şu an, manyak güçlendik.
İşte bu, işte bu.
Vallahi mükemmel. Tam elli altı bin kupa oldu ya. Ama XO yetmiyor. Vallahi birinciyi yenmek için bilmiyorum artık kaç enerji gerekiyor şu an. Ben devam ediyorum çalışmaya ama birinci durmuyor. Hala çalışıyorum ve XO her saniye on altı bin enerji geliyor. Aşırı fena yani ama yetmiyor. Çünkü bakın sonraki koşu bandına geçelim deyince tam yirmi dört milyon enerji gerekiyor. Ve onu yapmak da bayağı sürüyor yani.
Evet evet, çok yoruldum.
Lan osurma osurma çalış.
Sen abi ne kızıyorsun ya?
beş yüz saat sonra.
Yeter yeter yeter.
Uf. XO tam yüz altmış altı milyon enerjimiz oldu.
yüz altmış altı milyon mu? Yuha.
XO artık Rıfkı bak titriyor, görüyor musunuz? Bakın bakın.
Titriyorum tabi abi, bu ne ya? yüz altmış altı milyon nedir?
Vallahi XO şu an aşırı hızlandık. Artık bisikletimizi falan da geliştirelim şöyle şuradan bak. Oha artık mor bisikleti aldık. Oyundaki en iyi bisikletin bir altındaki XO.
Oha şu tekerleklere bak.
Vallahi oha XO dikenli falan bayağı havalı duruyor ha. Hemen şimdi yarışa giriyoruz bakalım XO. Acaba birinci olacak mıyız? Çünkü şu an çok güçlüyüz. Çok hızlıyız yani. Enerjimiz çok fazla. Yarışa girdik bakayım of.
Geçiyorum geçiyorum.
Ya gel buraya gel.
Ne diyorsun ezik?
Oo, XO Ailesi şu an geçtik. İkinci oldu Rıfkı. Bakın XO Ailesi ikinci oldu valla. Birinci geçemedik ya. beş saniyenin altında bitirdik yarışı. Ama birinci dört buçuk saniye yapmış. Çok hızlı XO Ailesi ya şu an. Bir daha giriyorum bakalım. Birinci şu an geçmeye çalışacağım. Hadi bakayım Rıfkı geçersin oğlum hadi.
Geçeceğim geçeceğim.
Bay bay ezik.
Ya.
Of of çok hızlı gidiyor. Oha XO Ailesi ya. Birinci bayağı hızlı gidiyor ya. Şuna bak. Bir de renkli renkli böyle artistik yapıyor bize bak. Tipe bak. Duruyor burada bak. Aha birinci. Çok da parlak renkli. İsmi de Hız İblisiymiş. Tipe bak.
Ona göstereceğim lan, görecek o.
Of XO Ailesi bu nasıl geçeceğiz ya? Enerjimizi kaç yapmamız lazım? Gerçekten çok hızlı bu.
Başaracağım abi, onu yok edeceğim.
Vallahi umarım Rıfkı yani. Bayağı hızlı duruyor. Hemen XO Ailesi şimdi buradan gelip oyundaki en iyi yumurtayı açacağım. Ama önce gelip buradaki bak sarıyı açıyorum. Bakalım içinde ne gelecek şimdi göreceğiz. Evet şimdi oyundaki en iyi ikinci yumurtayı açtık. Olağan dışı diyor. Bu ne? İyi mi bakayım şöyle. Aha en dandiymiş ya. yedi buçuk kat. Tamam XO Ailesi şimdi en iyisinden açıyoruz. Hadi bakalım. Açtık. İçinden ne geliyor? Of, oyundaki en iyi yumurta yedi yüz elli bin kupa istiyor. on bir kat veren pet geldi. Hadi bakayım. Bir daha bakayım. Açabiliyor muyuz? Vallahi açabildik. İçinden. Lan ne geldi göremedim. Lan ne geldi? Express göremedim vallahi ya. Ne geldi ya? Dandik bir şey geldi galiba ama göremedim. Sanırım şu geldi XO Ailesi. Bakın burada. Summer Shark yani çok dandik, on bir kat diyor. Aslında en kötüsü değil, en kötüsünün bir iyisi gelmiş. Gene güzel güzel.
Ama on bir kat çok az ya.
Vallahi çok az XO Ailesi. Doğru söylüyor Rıfkı. Şimdi enerjimizi şu an bayağı arttırmamız gerekecek birinci olmak için. Buna hazır mısın Rıfkı?
Hazırım abi.
Biz XO Ailesi enerjimizi bayağı arttırıp geliyoruz.
Bir milyon yıl sonra.
Yeter yeter ne olursun.
Hadi Rıfkı, hadi oğlum.
Yeter lan yeter.
Evet XO Ailesi tam üç yüz altmış dört milyon enerjimiz oldu.
üç yüz altmış dört milyon yeter lan bu kadar. Artık kesin birinci olurum.
Bence de olursun vallahi Rıfkı'ya. Evet XO Ailesi tam üç yüz altmış dört milyon gücümüz oldu artık. Yani birinci olmalıyız. Gerçekten olmalıyız. Çok fazla çünkü bu kadar enerji.
Alacağım abi. Onların hiç şansı yok.
Hadi lan Rıfkı gösterelim şunlara. Evet XO Ailesi şimdi oyundaki son bisikleti alıyoruz buradan. Aha da taktık artık bak bak. Oo tekerleklere bak.
Bu ne lan böyle mükemmel gözüküyor.
Vallahi XO Ailesi yeşil yeşil dönüyor ha. Çok havalı duruyor. Şimdi yarışa giriyoruz bakalım. Birinci olacak mıyız göreceğiz XO Ailesi.
Olacağım abi olacağım.
Hadi bakalım birinci geçiyor muyuz? Oo başladık.
Geçeceğim.
Beni asla geçemezsin ezik.
Geçeceğim.
Lan kaybettik XO Ailesi, nasıl yetmedi gücümüz? Oha bu nasıl olur ya?
Abi nasıl geçemedik ya?
Rıfkı oğlum bak geçebilirsin tamam, enerjimiz yeterli şu anda. Daha hızlı sür, başaracağız ya.
Başarır mıyız abi?
Oğlum başaracağız, hadi az kaldı.
Ya, evet.
Hadi XO Ailesi bakın bir daha girdik şu an. Acaba geçecek miyiz şimdi göreceğiz. Hadi Rıfkı oğlum.
Ne diyorum abi?
Beni asla geçemezsin ezik.
Ya.
Lan gene kaybettik XO Ailesi. Yuh ya, nasıl olabilir bu ya? Bir daha XO Ailesi deneyeceğim. Çünkü şu an enerjimiz çok fazla, yetebiliyor olması lazım. Hadi oğlum. Hadi Rıfkı. Hadi. Hop aha başladık.
Geçeceğim geçeceğim geçeceğim.
Hadi Rıfkı hadi. Lan yetişiyoruz. Aha XO Ailesi vallahi yetişiyorduk. Gördünüz mü bak yaklaşıyorduk böyle ha. Bir daha şu an deneyeceğim. Olması lazım XO Ailesi. Olması lazım, hadi bakayım. Ve yarış başladı. Hadi Rıfkı, hadi Rıfkı, hadi Rıfkı, hadi geçiyoruz.
Geçiyorum.
Gel lan.
Oo geçtik XO Ailesi, bakın birinci oldu şu an Rıfkı, en üstte zıplıyor. Bir de bize gel lan falan diyor oradaki birinci. Gerçi <laughs> eski birinci. <laughs> Bak neyse şu anda dört saniye kırk bir saliseyle birinci olduk. Ve artık bu mahalledeki en hızlı bisikletçi biziz.
Evet evet herkese gösterdiğim en iyi bisikletçi benim.
Vallahi Rıfkı herkesi yok ettik ha. XO Ailesi mükemmeldi ya. Şu an bir buçuk milyondan fazla kupamız oldu. Açalım bakalım şu özel yumurtadan bir tane bakalım ne gelecek şu an. Açıyorum öyle hop. Aha da bu geldi neyse. En dandiği geldi ama olsun. Biz XO Ailesi birinci olduk ve bu mahallede en iyi olduğumuzu gösterdik. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.